Kafa Koç'tan hepinize sevgiler arkadaşlar. Merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir ve iyi çalışıyorsunuzdur. Çalışmalarınız güzel gidiyordur. Evet, ben de size ne yapıyorum? Kanalımın imkanları nispetinde size çekilişlerle destek olmaya çalışıyorum. Evet, belki küçük bir kanalız, mütevazi bir kanalız ama ben de ne yapayım? Elimden gelen her şeyi, bütün desteği sizlere sağlamaya çalışıyorum. Yayın evleri ne kadar kitap gönderirse ben de sizlere onları paylaşıyorum, biliyorsunuzdur. Şimdi bir önceki çekiliş sonuçlarımız vardı. üç D çekilişi yaptık ve çekiliş sonuçları vardı biliyorsunuz. bir Aralık'ta, yani dün, bugün iki Aralık günlerden Cuma. bir Aralık'ta üç D'nin çekiliş sonuçlarını yayınladım arkadaşlar. Fakat e, ne hikmettir, ne sebepledir bilmiyorum ki bazı arkadaşlarımız orada belki de kapak resmine mi artık fotoğrafına mı e, bakıyorlar, bir şey yapıyorlar. Videoyu açmadan bile aa galiba bu çekiliş videosu falan deyip hiç uğraşmadan direkt altına çekilişe katıldım diye yazanlar var. Çok garip geliyor bana. Şimdi o çekiliş sonuçları videosuna böyle yazan arkadaşlara şimdiden uyarayım. Arkadaşlar, o çekiliş videosu değil tabii ki, sonuç videosuydu. Şimdi artık bu videonun altına bir şeyler yazdıracağım size. Neden bir şeyler diyorum arkadaşlar? Çünkü her çekiliş videosunun altına farklı cümleler yazdırabilirim. Onun için de burayı dikkatli dinlemeniz, izlemeniz gerekiyor. Hani izlemeden direkt yazarsanız ne olur? Otomatik çekiliş yaptığımız için bizim o çekilişte o yapay zeka görüyor sonuçta. Biz o altına ne yazarsak, hangi ifadeyi yazarsak sadece o ifadeyi yazanları sayar. Burayı anladınız mı? Yani ben atıyorum çekilişe katıldım yazdım. Orayı yazdıysam bu ifadeyi yazanlar videonun altına onlar kazanabiliyor. Yani hak sahibi olabiliyorlar diyorum. Çekilişe kazanma hakkı kazanıyorlar filan filan. Mesela ben şimdi bu çekilişte farklı bir ifade kullanacağım. O yüzden de videoyu izlemeyenler, belki de sadece çekilişe katıldım diyenler hak kazanmamış olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi bazen de çok önemli şeyler söylüyoruz. Yine kaçırıyorlar maalesef. Ee, önceki video için, önceki çekiliş için daha doğrusu hepinize mesajlarınıza çok teşekkür ederim. İnanılmaz güzel mesajlar yazmıştınız. Şimdi ne demiştik? Her cuma çekiliş videosu atacağız. Hafta içleri ya da hafta sonları da motivasyon videoları, videoları atacağım. Ee, onlara da bir bakarsınız, dikkat ederseniz orijinal şeyler size söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim neyi anlatacağız, neyi vereceğiz sizlere. Biliyorum çok sabredemiyorsunuz böyle konuşmalara. Hocam direkt geçin işte, yani uzatıyorsunuz falan diyenleriniz muhakkak vardır. Ya da işte ilerleteyim bakayım nerede falan diye. Arkadaşlar biraz sabredin, bir iki dakika sabredin. Çünkü bunlar da önemli. Bunlar olmazsa olmayacaktı diyoruz. Evet. Ha bu arada Instagram adresimi hiç söylemiyormuşum.
Onu da soranlar var. Arkadaşlar ben Instagram'da e, yeni bir adres açtım. Sadece Türkçe'ye ait. Kafa Türkçe onun da adı. Oraya da kritik bilgiler atıyorum. Kritik videolar, bilgi videoları atıyorum. Edebiyat ve Türkçe. Onu da daha da geliştireceğim. İsteyen olursa oraya da bakabilir, takip edebilir bu arada. Ha şunu da unutmadan bir önceki videoda yani üç D çekilişlerinde özellikle onlar burayı iyi dinlesin ve tabii yeni katılacak arkadaşlar da. Arkadaşlar üç D'nin sonuçlarını attıktan sonra bana nasıl ulaşabilirsiniz? Telefonum vardı orada hakkında kısmında. E, D M'den ya da telefondan, Instagram D M'den ya da telefonumdan hakkında kısmından bana WhatsApp yoluyla kazananlar ulaşsın. E, ulaşmayanlar var, haberiniz olsun. Yani kaçırmayın hakkınızı. Şimdi çekilişe geldim. Tamam hocam, yeter hocam dediniz. Neydi çekilişimiz? Gördüğünüz gibi bu güzel dehşet Paraf Yayınlarına ait, Paraf Yayınlarına ait bir çekiliş olacak. Paraf Yayınlarına tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Ee, en cömert yayın evidir desem yeridir arkadaşlar. Sizi çok düşünüyor demiştim. Bir daha söylüyorum. Paraf Yayınlarına çok teşekkür ediyorum. Her zaman destekliyor sizi. Sizin için gönderiyor bana bu kitapları. Arkadaşlar üç arkadaşımıza T Y T ders bitirme kampı, ister bunu isterse de şunu vereceğim. Bakın bu da başarı kampıydı. Yine T Y T başarı kampı. Hangisini isterseniz, ister onu ister bunu. Hani şöyle ikisini birlikte göstermeye çalışacağım ama biraz ağırlar malumunuz. Şöyle de gösterebilirim. Demek ki neymiş? Demek ki şunlardan birisi senin olabilir. Piyasa değeri biraz fazla. üç yüz üç yüz elli civarı olabilir, bilmiyorum. Öğrencilerim öyle söylüyor. Bunları kazanmak istiyorsanız abone oluyorsunuz. Paraf çekilişine katıldım. Buraya dikkat. Paraf çekilişine katıldım yazıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz, beğeni atıyorsunuz. Ondan sonra da Instagram adresine de bekliyorum. Kafa Türkçe. Orayı da takipliyorsunuz. Size bunları göndermeye çalışacağım. Daha niceleri var elimde. Evet arkadaşlar, bu çekilişimizde böylece başlatmış oluyorum. Perşembe akşamı ne yapacağız? Çekilişi yapacağız. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum.